Biz ne yaptık? Önce seçilme yaşını 30'dan 25'e indirdik. İkinci etapta ne yaptık? 25'ten seçilme yaşını 18'e indirdik. Yani seçme ve seçilme yaşı 18 oldu. Şimdi sizler de her an partimden de diğer partilerde de kabul görürse seçilme hakkına sahipsiniz. Böylece ülkemizin ve siyasetin ihtiyacı olan değişimi bizzat sizler hayata geçirebilirsiniz. Eğitimden sağlığa, haberleşmeden spora kadar her alanda yaptığımız hizmetlerin, ortaya koyduğumuz eserlerin amacı sizin için en mükemmel altyapıyı oluşturmaktır. Gençlerimizi dünyaya açan internetten cep telefonuna kadar tüm araçlar bizim dönemimizde yaygınlaşıp gelişmiştir. Genç yaşta siyasete atılmış birisi olarak hep gençlerle birlikte yol yürümeye özel önem verdim. Şu anda da hem partimde hem Cumhurbaşkanlığında hem bürokraside yakın çalıştığım ekibimin çok büyük bir bölümü genç denilebilecek yaşlardaki arkadaşlarımızdan oluşuyor. Gerek sivil toplum yapıları, gerek spor platformları, gerek partimdeki gençlik kolları vesilesiyle her fırsatta gençlerimizle yüz yüze görüşüyor, hasbihal ediyor, dertleşiyoruz. Şu anda partimde, gençlik kollarımda üye sayımız bizim 1 milyon civarındadır. Ve 1 milyon civarında genç üyem var. 30 yaşını aştığı anda bunlar ana kademeye sıçrar. Ve ondan sonraki süreçte de ana kademede hizmet vermeye başlarlar. Kaldı ki şu anda partimin toplam üye sayısı gençlik kolları, kadın kolları ve ana kademe olarak 10 milyon 400 bini aşmıştır. Yeni yönetim yapımızı oluştururken Gençlik ve Spor Bakanlığı'nı kurmuş olmamız gençlerimize verdiğimiz özel önemin ispatıdır. Gençlerimizin enerjilerinin ve dünyalarının büyüklüğünün gayet iyi farkındayım. Gençlerimizin dünyalarına girmeye, onları anlamaya, hayallerini hayata geçirmeye gayret gösteriyoruz. İnşallah sizlerle birlikte bunu başaracak ve geleceğimizi birlikte inşa edeceğiz. Biz ülkemizi 2023 hedeflerine ulaştırmaya çalışırken sizlere de 2053 ve 2071 vizyonlarını emanet ediyoruz. Teşekkür ediyorum. Evet, Antalya, Alara Şişmanoğlu.
Sayın Cumhurbaşkanım, öncelikle merhaba.